Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil, o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Bot basan dolandırıcılık örgüt lideri sizinle birlikte çalıştığını alenen itiraf etti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Sektirsin.
Kumar yayını falan ne diyorsunuz oğlum ya? Benim ömrümde nereden kumar oynadığımı çıkardınız da bu. Nereden çıktınız lan siz? Ömrümde öyle bir şey yok benim. Hayatımda öyle bir şeyin yeri yok. Siktir git amına kodumun çocuğu. <laughs>
Neden? Neden?
Roblox!
Tabii ki de. Roblox! Severiz. Roblox! Bayılırım. Roblox! Bay bay bay. Roblox! Allah. O ne lan?
Yaparsın. Bütün düşmanlarıma sesleniyorum. Oh! Elraenn yok artık, ne rahatsınız. Şş, ulan kaç sene sırf iyi izleniyorum bilmem ne diye çoğunuz bana düşman oldunuz lan, bir tane yanlışım bile yokken.
Neden?
When it's gone, it's gone, it's gone, it's gone.
Neden?
Ya Tukan.
Mert Yılmaz.
Neden?
You're getting to be a big boy.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more.
Neden?
Düşerim uyaman kalmasın bak elinde.
The world's on fire, no one can save me but you.
Başka bir yaşamda başka bir mutlu son. Biz bunu hak etmiştik.
Neden?
Alfa erkek olunur, bunu anlatacağım arkadaşlar.
Bak suratım böyle öyle yapıyor. Görüyor musun? Böyle garip garip şeyler olacak suratımda. Böyle sert olacak. Böyle yaptım mı millet korkacak, anladın mı?
My bitch was the most solid, nothing to solidify. She would never cheat, you never see her with a different guy. Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that thing thing. If anyone goes there.
Neden?
Dikkatle, evet tam orası cool bu. Ama sen gözün kapalı çileği nasıl keseceksin amına koyayım?
Ya sen rahat ol amına koyayım ya. Sen hayırdır lan? Biz yere bakarken 5 farklı kız kesebiliyorduk ya.
Çilek burada. Ne diyor?
Şimdi bir dakika.
Neden?
Son yayın bu evde. Güzel anılar biriktirdik bu evde. Mert Baba kaçar. İyi bakın babaya.
Neden?
Çok eğlenceliydi ya.
Ulan ben olmasam
Sen olmasan.
Forest'ta oynayamazsın.
<laughs> Doğru söylüyor bu arada.
Benim gibi ileri görüşlü, ileri görüşlü, ileri görüşlü.
Onlar sabah ay hacı Allah senden razı olsun, sen olmasan neler yapacağımızı falan bilmiyorduk.
Yaşadık hep sert, biz acımız sert. Konuşamaz yüzümüzü kimse canım. Biz ikimiz tek, tüm piyasaya denk. Gerekirse savaşırız tabii canım.
Neden?
Oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you sing that song, and I
Neden?
Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın, görenlerin içini yaksın. Bakışların özü.
Neden?
Kendimize göre dertlerimiz lan belli etmesek de burada gülsek eğlensek de gece yatağa tek başıma girdiğimde bizim de kafamızda tilkiler dönüyor be kardeş.
Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok.
Tamam buna da edit yaptın, hadi bakayım limonata size de edit çıktı.
Uş. Oy.
Neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet, görevine uyu ve de dön evine.